Sevgili velilerim merhabalar. Ben İngilizce öğretmeniniz Didem Balcı Güvener. Ee, maalesef kendimi bu zorlu süreçten dolayı bu şekilde size anlatmak zorunda kaldım. Ee, Marmara Üniversitesi İngilizce Öğretmenliği mezunuyum. Meslekte on altıncı senem. Ee, daha önce Amerika'da bebek bakıcılığı yaptım. Böyle bir deneyimim oldu. Ee, bir projedeki öğrencilerimle başarımdan dolayı da İngiltere'de Türkiye'yi temsilen bulundum. Ee, Bakanlığın Y T E K bölümünde ülkemize gelen İngilizlerin, workshoplara gelen İngilizlerin simultane çevirmenliğiyle görevlendirdim. Ee, ayrıca Comenius ve birçok eTwinning projeleriyle de farklı ülkeler ve farklı ülkelerden sınıfları gözlemleme deneyimine sahip oldum. Okulların açılmaması durumunda öğrencilerimizle E B A canlı ders ortamında tanışma fırsatı yakalayacağız. Keşke yüz yüze tanışabilseydik ilk başta, çünkü kanlı canlı görüşüldüğünde bağ kurması, sevgi bağını oluşturması çok daha kolay. Benim ilk hedefim, ilk hedefim kesinlikle öğrencilerin beni sevmesi, aram, dersimi sevmesi, aramızda o sevgi bağını oluşturmak. Çünkü dersi seven çocuğun kesinlikle öğretmeni daha güzel dinleyeceğini, öğretmenle daha güzel bağ kuracağını düşünen bir öğretmenim. Birinci hedefim sevgidir o yüzden her zaman e, ve saygıdır tabii ki. Arkasından her şeyin geleceğini düşünüyorum çünkü. E, bu süreçte sanal bir şekilde derslerimize başlayacağımız için benim adıma da çok büyük e, zorluk bu tabii ve şanssızlık. E, çocuklarımızın adına da bir şanssızlık ama yine de her olumsuzluktan bir şekilde e, çözüm odaklı olarak e, çıkmayı başarabilmemiz lazım. Bu da bizim sürecimiz olacak. E, sizin desteğinize de bu bağlamda çok ihtiyacım var. İlk etapta e, çocukların yanında derslerde bulunmanızı rica edeceğim sizden. Ama ekranda bir veli çocuk görüntüsü değil de öğrenci görünüp siz arka planda, yanda e, görünmeden çocuklarınızı kontrol edebilirsiniz. Çünkü daha çok e, kelime telaffuz odaklı gideceğimiz için e, mesela kelimelerle gidiyor. Kelimeleri ben tekrar ettiğimde arkadan öğrencimizin tekrar edip etmediğini sağlamanız e, en başta en büyük avantajı sağlayacak bana. Çünkü bilemeyiz, ufaklar, e, kontrol, destek şart.
Ayrıca sizin yine bu süreçte bir program e, telefonlarınıza, tablet ya da bilgisayarlarınıza indirmenizi rica edeceğim. Bu programın adı Class Dojo. Ee, örnek fotoğraflar atacağım size. Class Dojo uygulamasını indirdikten sonra ben bütün sınıfa, sınıf annesine bir şifre yollayacağım ve siz şifrenizle sınıfımıza ulaşacaksınız. Eğer biz normal bir şekilde ders işleyebilseydik sınıftan ben e, işlediğimiz konularla ilgili güzel örnekler, videolar çekip ne, her hafta ne yaptığımıza dair videolandırıyordum derslerimi ve Class Dojo'ya atıyordum. Böylece veliler e, Class Dojo'dan bunu derslerimizi görme şansı yakalayıp çocukları tekrar ediyordu. Çünkü her in, e, her velimizin İngilizce e, bilmediğini düşünerek bu uygulamayı daha çok yapmak istiyorum. E, evet, İngilizce bilen velimiz de çok ama bilmeyenler için de tekrar amaç. Şimdi Class Dojo nedir? Class Dojo uygulamasında siz öğrencilerinizi hafta hafta takip edebilirsiniz. Nasıl takip edersiniz? E, şifrelerinizi girdikten sonra zaten otomatik uygulamaya geçeceksiniz. Ee, öğrencinizin canavarını açıyorsunuz. Orada benim o hafta öğrencinize ne sebeple puan verdiğimi ya da puanını düşürdüğümü görme şansınız oluyor. Benim kriterlerim var. O kriterlerimi size sizinle fotoğraf atarak, ekran görüntüsü atarak paylaşacağım. O kriterlere göre e, öğrencimiz benden puan alacak. E, Bunu, bu uygulamayı e, kullanmamdaki sebep, benim bir sürü sınıfım var ve bütün sınıflarımı, bütün öğrencilerimi takip eden bir öğretmenim. Bunu WhatsApp'tan ve sınıf anneleriyle yapmam takdir edersiniz ki çok zor, çünkü dört yüz küsür öğrencim var diye düşünün. Sınıf öğretmenleri gibi bir tek sınıfı idare etmiyorum maalesef. E, bu nedenle ekran e, görüntüleri, mesela ödev vereceğim çocuklara. Ben her hafta eğer uzaktan eğitim yapmaya devam edecek, okullarımız açılmayacaksa her hafta E B A gününde öğrencilerin ekran görüntüsünü fotoğraflamanızı isteyeceğim. Ya da süreç ilerledikten sonra kitabımızda ödevlendirmelerimize başladığımızda ödevinizi yaptığınıza dair fotoğrafı isteyeceğim, dojo'ya atacaksınız. Öğrencinin orada bir portfolyosu oluşacak yani. Ödevleri, e, görüntüleri, istediğiniz ekstra çalıştırıp evde diyalog yaptırabilirsiniz ya da bizim yaptırdığımız şeyleri evde çalışır bu e, videoları atabilirsiniz. Benim oradan görme ve puanlama şansım olur böylece. E, Normalde sınıf ortamında olsaydık, yani e, realde okulumuz başlasaydı, o zaman ben her hafta ne işlediğimize dair sınıfta örnek, sınıftan size örnek videolar atıyordum. E, atacağım Allah izin verirse.
Ee, oradan siz sınıfta ne yaptığımız hakkında fikriniz olacak ve öğrencileri tekrar ettirebileceksiniz. Hem sınıf ortamımızda topluca görebileceksiniz. Ee, sınıf hikaye, Instagram gibi düşünün bunu. Orada hikayelerimiz olacak. Sınıf hikayelerinden e, bizim ne işlediğimizi görebileceksiniz. Özellikle bu açıdan bu programı çok seviyorum. E, çünkü an ve an bazı velilerimiz İngilizce bilmiyor ve çalıştırırken çok zorlanıyorlar. O zaman onlara da çok büyük bir kaynak oluyor. Videoyu açıyorlar. Çocuklar da sınıf ortamında zaten onu dinlediği için ona da tanıdık görüntüler e, dinliyor ve tekrar etmiş oluyor. Ee, daha ne işte, ne güzel. Ama uzun bu, bu uzaktan süreçte de ödevlendirme ve takip anlamında kullanacağız. Yine de puan vereceğim ama.